Buradan Kahoot diye yazdığınız zaman Google'a görünebiliyor değil mi ekranımız şu anda?
Evet hocam.
Evet. Kahoot diye uygulama yazdığınız zaman e, bir Play Kahoot diye bir şey çıkar. Yani Kahoot'u oyna. Bir de normal Kahoot'un e, sitesine gir. Oradan işte e, sen buraya kaydol. O kaydolduktan sonra sorularını oluşturabilirsin anlamında kahoot nokta com gelir sevgili arkadaşlarım sizin karşınıza. E, bu biraz sonra ben sizlere e, hadi bakayım e, Kahoot'a katılın dediğim zaman şu Play Kahoot'a tıklayacaksınız. Herkes kendi cep telefonundan veya şeyden e, bilgisayarından da gelebilir. Play Kahoot'a tıkladığınız zaman ben size bir pin göndereceğim. Bakın burada pin yazıyor. O pini e, oraya yazacaksınız. Bir de nickname, yani bir sahte bir isim de yazabilirsiniz. Veya kendi isminizi yazın. Belki bunu ben e, hani ders amaçlı da kullanayım katılım puanı olarak. Dolayısıyla herkes kendi ismini hatta öğrenci numarasını da yazabilir o e, giriş kısmında isim istediği zaman. Daha sonra bir pin isteyecek. O pin zaten ben e, benim ekranımda gözükecek. O pini oraya gireceksiniz. Sayılardan oluşan pini. Ve dolayısıyla benim sınavıma katılmış olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Beraber küçük bir etkinlik yapacağız e, materyal tasarımı ile ilgili. Ama bunu yapmadan önce e, nasıl şey oluşturabilirsiniz? Bu dediğim gibi kahoot nokta com'a girip e, buradan e, oluşturabilirsiniz e, sevgili arkadaşlarım. E, bu biraz önce çalışmadığı için şuradaki kahoot nokta com'dan aşağıdaki application kısmını ben kullanacağım. Şimdi buradan mesela sağ tıklayayım ben. E, bağlantıyı yeni sekmede aç diyeyim. E, bize açsın bunu. Şunu bir sağ tarafa alırsam. Evet, açtı şu anda. Bakın şöyle bir ekran gelecek e, sevgili arkadaşlarım. Ben şu anda e, şeyim, e, söyleyin. Login olmam lazım. Yani şurada login diye bir kısım var görüyorsunuz. E, buraya tıkladığınız zaman e, sizden şey isteyecek işte, yani e-mail adresi isteyebilir, şey isteyebilir. Önce bir kaydolmanız lazım. Onu demeye çalışıyorum. Eğer önceden kaydolduysanız bu login kısmından direkt bastığınız zaman e, bu şekilde e, girebiliyorsunuz. Biraz bekleyelim bakalım. Evet, şu anda bakın benim ekranım geldi. Yani ben daha önceden kayıtlı olduğum için e, sevgili arkadaşlarım ekranımız gelmiş oldu. E, tekrar ediyorum. O login kısmına bastığınız zaman eğer siz kayıtlı değilseniz önce kaydolmanızı isteyecektir. Buraya kadar tamam mıyız?
Hocam nereden bastığınızı göremedim ya.
Kahoot'a, e, Kahoot diye yazıyorsun Başak, sıkıntı yok. Google'a Kahoot diye yazıyorsun. Normal e, kahoot nokta com'a giriyorsun. E, bu ekran karşına çıkar. Ardından sağ üst köşede bak şu anda e, şurayı görebiliyor musun? Bakın benim imlecimde sağ üst köşede.
Evet.
Şu anda ben girmiş durumdayım. Burada sign in yazacak. Yani e, işte şeye kaydol yazacak daha Türkçesi. Sen buraya tıkladığın zaman önce kaydını gerçekleştiriyorsun. İşte bir e-mail adresi, adın soyadınla birlikte ne istiyorlarsa onları giriyorsun. Ondan sonra e, girdikten sonra otomatik aktifleştirdikten sonra e, bu ekran çıkacak karşınıza. Burada işte home, yani şu anda ben ev, e, şeydeyim, e, ana sayfamdayım. Buradan discover dediğimiz şey keşfet. Yani e, e, neyi keşfetmek istiyorsanız, e, neler e, görmek istiyorsanız onları görebiliyorsunuz. E, buralar çok önemli değil ama şu anda şuradaki create kısmı var. Görüyor musunuz? Create yazıyor. Yani oluştur demek Türkçesi. Tamam mı? Buraya e, tıkladığınız zaman bu create kısmına tıklayalım. Bakın ben şu an tıklıyorum.
Tıkladığınız zaman burada New Kahoot diye bir şey çıkıyor veya başka şeyler de çıkıyor. Siz şu New Kahoot'u kullanabilirsiniz. Yeni Kahoot'u. Burayı tıkladığınız zaman e, arkadaşlarım bakın görmüş olduğunuz gibi dört seçenekli. Birinci cevap, ikinci cevap, üç, e, işte üçüncü, ikinci, üçüncü, dördüncü cevapların olacağı. Sorumuzu yazacağımız bir kısım. Click to start diyor. Mesela ne yazalım buraya? E, diyelim ki e, pozitivizmin pozit, pozitivizmin temsilcisi ya da e, kuran kişisi, pozitivizmin temellerini atan. E, kelime sınırı da var. Fazla uzatmanızı istemiyor arkadaşlarım. Temel amellerini atan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdakilerden doğru yazdım mı bilmiyorum. Şu anda tam göremiyorum.
Hayır,
Hangisidir? Dedik. Doğru mu? Aşağıda şurası mı K olacak?
Tamam, yazmadım.
Şurası da olacak.
J hocam, H yapacaksınız.
Ee, bir daha pozitivizmin temellerini atan kişi aşağıdakilerden hangisidir olmuş. Evet. Hangisidir olacak? Doğru mu? Bunu yaptık. Buradan mesela şuradan bir imaj koyabilirsiniz. Yani mesela imaj, yani resim koyabilirsiniz. Onu demek istiyor. Buradan tıklıyoruz sevgili arkadaşlarım. Diyelim ki e, bu, bu tarafta da bakın hayvan, sanat, tarih, matematik, müzik, politika, science, fen, sport ne istiyorsanız. Mesela film dediniz, bu geldi. Ne bileyim politika dediniz, bu geldi. History dediniz, şöyle bir şey geldi. Hangi resmi istiyorsanız. Mesela biraz biz tarihle ilgilendiğimiz için e, pozitivizm temsilcisi Auguste Comte, Comte'a benzer bir şey olsun. Mesela şu olsun dediniz ve bakın ekrana bu resim geldi görmüş olduğunuz gibi. Sonra e, buradaki zaman var bakın yirmi saniye diyor. Öğrencinize yirmi saniye mi vermek istiyorsunuz? otuz mu, altmış mı, on mu, beş mi saniye? Buradan kendiniz ayarlıyorsunuz. yirmi saniye otomatik olarak kalabilir veyahut da otuz saniye çıkartabilirsiniz. Puanlama bin var, e, sıfır var ve iki bin var. E, bir bin puan da kalabilir istiyorsunuz. Ve tek bir seçenek mi doğru olsun yoksa birden fazla seçenek mi doğru olsun diyor. Single select tek bir seçenek doğru olsun demek. İstiyorsanız daha fazla yani multi seçenekte yani çoklu seçenekte doğru yapabilirsiniz. Ee, ama bizim tek bir seçeneğimizin doğru olmasını istiyorsak burası kalabilir. İşte ne, ne neydi bizim cevabımız? Comte'tu ama diyelim ki buradan at, e, atıyorum e, Popper olsun. Bu yanlış cevap. E, Auguste Comte, Comte yazdım. Sonra kim olsun? E, söyleyin. E, işte Kuhn ve atıyorum Aristo. Doğru cevabınız ne burada? Comte, doğru mu? Burayı işaretliyorsunuz bakın arkadaşlar. Şu anda işaretledim. Yeşil gözüktü. Görebiliyor muyuz? Sıkıntımız
Evet.
Evet hocam, görüyoruz.
yok değil mi? Ha. Diğer, diğerlerini işaretlemiyoruz. Yanlış cevapları işaretlemiyoruz. Doğru cevap hangisi işaretliyoruz. Bakın burada şu anda birinci sorumuz hazır. Şurada ise bak save to yazıyor. Yani ben save, senin yerine save ediyorum diyor. Yani kaydediyorum diyor pardon. Yani save kaydetmek demek. Daha sonra en son bittiği zaman şuradaki done kısmı var ya bak sağ üstte. Oraya tıklayacaksınız bittiği zaman. Şimdi ben ikinci bir soru eklemek istiyorum. Bakın birinci sorumuzu oluşturduk. Add question diyor bakın. Tıklıyorum buraya. Şu kısımda, şu e, gelen kısımda buraya tıkladığım zaman tekrardan bak ikinci soruyu ekledi. Şu anda birinci sorum şuydu. Pozitivizmin temelini atan kişi aşağıdaki hangisidir dedi. İkinci soruda da istediğim şekilde buradan ikinci soruyu yazıyorum.
Ona özgü bir e, buradan bir resim seçiyorum. Ha, burada YouTube linki de ekleyebilirsiniz. Veya herhangi bir başka bir kendinizde bilgisayarınızda bir şey varsa upload image yazıyor. E, buradan da resim ekleyebilirsiniz. Ama kütüphaneden de ekleyebilirsiniz. E, kendi bilgisayarınızda varsa buradan ekleyebilirsiniz. Veya YouTube link tıkladınız diyelim ki buradan herhangi bir YouTube linkinin e, şeyini mesela buradan ben kendi bir şeyime e, YouTube'uma gireyim. Şuradan mesela kopyala diyeyim. Buradan tekrar buraya geleyim. Yapıştırayım buraya. Yapıştırdım. Bakın şu anda benim kendi şeyim ek, ekle diyorum. A D D diyorum. Ekliyorum. Ve şu anda ikinci soruyla ilgili bakın kendi YouTube YouTube'dan yani herhangi bir şey eklemek istiyorsanız görsel olarak onu buraya koyabiliyorsunuz. Bu görselle ilgili soru da sorabilirsiniz buralara sevgili arkadaşlarım. Bitirdiniz diyelim.
Hocam
Buyurun. Soru var galiba, sorun. Soru var mı? Peki. Bitirdiniz diyelim ki arkadaşlarım. Dediğim gibi buradan done diyorsunuz. Bakın şurada done yazıyor ya da e, Türkçe olarak okursak. E, yani kaç tane soru isterseniz bu kadar soru ekleyebiliyorsunuz. Add question, add question, add question diye sevgili arkadaşlarım ekliyorsunuz. Ve mutlaka o sorunun cevabını buraya yerleştiriyorsunuz. Ha, buradan resim eklemek istiyorsunuz. Yani resimli bir seçenek olsun diye istiyorsanız bakın şurada görüyor musunuz şuralara? Bakın görseller çıkıyor. Mesela buraya resim eklemek isterseniz buradan
ya biz bunu ilk dönemde
bir daha söyle e, e, soruyu soran arkadaşım. Mesela buradan diyelim ki şu resmi ekleyeceğiz. E, şu resmi koyduk buraya görmüş olduğunuz gibi. Şuradan bir resim eklemek istiyoruz. Yine aynı şekilde image library diyoruz. Diyelim ki şu olsun. Ekledik, bakın görüyorsunuz. Yani seçeneklere resim de eklemek istiyorsanız size e, bu Kahoot e, uygulaması yardımcı oluyor sevgili arkadaşlarım. Sorusu olan var mıydı?
Hocam, hocam,
Hem hem resim hem resim hem yazı ekleyebiliyor muyuz aynı anda?
E, seçeneklere mi?
Evet.
Tabii burada mesela buraya yazı olsun diyorsunuz. Bakın şu anda yazıyorum.
Yo, mesela şu resim koyduğum yere hocam yanına hemen bir e, şey açıklamada yazabiliyor muyum cevap?
Ha, güzel soru. Bakalım deneyelim. Yok, e, de, e, yazılmıyor. E, kim sordu? Başak sen mi sordun?
Evet hocam, ben sordum.
Evet, yani e, sadece resim eklemesine izin verdi Başak. E, ya, ya yazı ya, ya resim ekleyeceğiz anladığım kadarıyla. Ya da varsa da şu anda ben kullanmadığım için ya da göremediğim için bilemiyorum.
Anladım.
E, bakmak lazım.
hocam sor,
Evet.
hocam soru sınırı var mı?
Soru sınırı yok e, bildiğim kadarıyla. E, mesela bugünkü aktivitemizde on beş maddemiz, on beş sorumuz vardı bizim. Daha da fazla artırılabilir. Ama puanlama sadece sıfır, bin ve iki bin olarak vermişler. Zaman sınırlaması böyle işte, yani iki yüz kırka kadar vermişler e, sevgili arkadaşlar. Çok fazla e, şeyi e, saniyeyi, yani bu saniye, yani iki yüz kırk saniye ne demek? dört dakika demek en fazla. En fazla dört dakika verebiliyorsunuz yani.
Öyle söyleyeyim. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Buradan done diyorsunuz. Bitirdikten sonra böyle soruları bir, iki, üç, dört diye e, şey yaptınız, bitirdiniz diyelim ki. E, bu yeşile basıyorsunuz ve sizden e, şu anda oynatılamaz diyor. Çünkü daha henüz diyor e, hani playing'e basmadan önce şey yapamazsınız diyor. E, o zaman e, hani buraya tekrar edit yapmaya devam edersiniz. E, çünkü şurada şu, e, iki tane seçeneğiniz kaldı demek istiyor.
Ha.
Anlatabildim mi? Mesela buraya
Bir de seçmedik. Doğru seçeneğimizi seçmedik hocam, değil mi ondan?
aynen, çok güzel, bravo.
Uygulamayı bitirmedik yani.
Evet, şuraya da bir soru yazayım ben. Soru yazmış gibi oldum. Buralara şeyler koydum. Mesela şunu işaretledim. Şu anda sorum hazır. Şimdi tekrar done diyeyim, bakalım ne diyecek bize. Gördüğünüz gibi buraya bir başlık verin diyor. Mesela diyelim ki materyal diye başlık verelim. Materyal. E, tanım istiyorsanız buraya açık açık bir şeyler yazabilirsiniz ama şöyle bir şey yazdık diyelim ki continue diyoruz. Ve e, bize validate diyor. Yani şu Kahoot'u şu anda yapmış oluyor. Evet. Şimdi hemen başlayalım mı diyor ya da işte test edebilirsiniz diyor. Şimdi oynayabilirsiniz diyor. Ben daha sonra kullanacağım diyorsanız done diyorsunuz buraya tekrardan ve sizin için Kahoot e, bu şeyi bakın materyal diye şu görsel altında oluşturmuş oluyor. Benim oluşturmuş olduğum şey ise şu, bakın O T M T on beş soruluk. Şimdi bunu oynayacağız arkadaşlarım. E, iki soruluk materyali oluşturmuş olduk, görüyorsunuz. Oynamak isterseniz buraya play diyorsunuz. Şimdi herkesten ricam, biraz önce söylemiş olduğum gibi şu e, Google'a Kahoot yazsın. Kahoot yazdıktan sonra ilk sırada Kahoot It, Play Kahoot yazıyor, görüyor musunuz? Buraya tıklayın e, ve ben şu anda e, biraz önce göstermiş olduğum yerden şu play baş, basıyorum. Play diyorum e, şeye, e, söyleyin. E, O T M T diye daha önceden oluşturduğum on beş soruluk bir kısım var. Play diyorum buraya. Şuradan Teach kısmını seçiyorum. Dersimiz e, kapsamında. Geldi. Şu anda klasiği seçiyorum çünkü birebir olsun diyorum. Klasik kısmı seçiyorum. Her zaman klasiği seçebilirsiniz. Şu anda Game Pin istiyor sizden. Adınız, evet. Şu an pin'i ve gönderdim sizlere. dokuz yüz yetmiş iki altmış otuz dokuz. Adınızı soyadınızı yazın. Ee, ardından bu pin'i yazın ve tamamlamamız lazım. Waiting for players diyor. Bekliyorum. Feyza girdi. Serpil girdi. Emine girdi. Çok güzel. Bravo. Bakın girmeye başladık. Giremeyen arkadaşlarımız varsa onlar artık izlesinler. Yapacak bir şey yok. Biraz sonra ben start'a basacağım. Size bir dakika daha veriyorum girmeniz için.
Şu anda ben sesi kıstım e, duyulsun diye. E, girmeye devam ediyorsunuz. Beni beni duyabiliyor musunuz bu arada?
Evet hocam, duyuyoruz.
Duyuyoruz hocam.
Evet.
Evet hocam.
Sesi, müziğin sesini kıstığım zaman beni duyabiliyor musunuz? Şu an konuşuyorum, duyabiliyor musunuz beni?
Evet hocam.
Evet hocam.
İkisinde de duyuyoruz hocam.
Duyamıyorsunuz değil mi? Duyamıyorsunuz, anladım.
İki şekilde de duyuluyor hocam sesiniz. Hem müziğin sesi hem de sizin sesiniz geliyor.
Peki. Başlayalım mı artık? Start yapalım mı? Evet, başka eklenen yok galiba. Start yapıyorum ve başlıyoruz artık arkadaşlar. Ee, giremeyenler lütfen e, bizi takip etsinler. Start diyorum. Peki. Evet, aşağıdakilerden hangisi Eşur öğretim tasarım modelinin basamaklarından biri değildir şeklinde çıktı. Veri analizi, ortamın seçimi, öğrencinin katılımı, değerlendirme. Birisini tercih ediyorsunuz arkadaşlarım.
Aa, bizde öyle görünmüyor.
Bende öyle görünmüyor hocam.
Ne de hiçbir şey çıkmadı hocam.
Sadece şekiller görünüyor hocam.
Şekiller görünüyor bizde.
Bir şekil var.
Bir saniye. Ee, şu anda e, tekrar bağlanmaya çalışıyoruz.
Ee, sorular hazırlanıyor dedi hocam. Sorular hazırlanıyor dendi.
Evet.
Ama sadece şekiller çıktı.
Şu an gelecek arkadaşlar.
Şöyle hocam. Şöyle.
Aşağıdaki hangisi Eşur tasarım modelinin basamaklarından biri değildir? Veri analizi, ortamın seçimi, öğrenci katılımı, değerlendirme.
Hocam bakın ekranda böyle bir şey çıkıyor.
Bizde gözükmüyor hocam.
Gördünüz mü hocam?
Benim ben okuyorum. Veri analizi, ortamın seçimi, öğrenci katılımı, değerlendirme şeklinde görüyor olmanız lazım. Evet, e, dört kişi doğru cevapladı. İki kişi, evet otuz saniye verdim e, çünkü arkadaşlar otuz saniye cevaplamanız gerekiyor.
Süre doldu dedi hocam.
Bakın dört kişi veri analizi demiş, doğru cevaplamış. İki kişi e, öğrenci katılımı demiş. Bir kişi ortamın seçimi, bir kişi de değerlendirme demiş. O dört kişinin kim olduğunu ben daha sonra e, şeyden görebileceğim.
Bende sadece şekiller çıktı. Hiçbir şekilde soru ve yanıt çıkmadı.
E, bilgisayarın e, hızıyla alakalı olabilir ve Zoom'dan alakalı olabilir Sümeyye. Ben normalde siz görmediğinizi düşünerekten okumaya çalışıyorum. Next diyorum şimdi ikinci soruyu e, okuyorum.
Tamam hocam.
Next deyip evet.
Bende de öyle oldu hocam.
Peki hocam şuradan nasıl çıkıyor?
Şuradan görebiliyoruz bakın. Betül Birol, Nur e, şu anda birinci sırada doğru cevapladığı için. Nur, Betül ikinci sırada, Furkan, Sümeyye diye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi next diyorum.
Ben giremiyorum.
Hocam buradan kendimiz mi çıkıyoruz? Şurada.
Olabildiğiniz kadarıyla artık onları bilmiyorum. E, şu anda sizin bilgisayarınızı bilmediğim için. Aşağıdakilerden hangisi Eşur öğretim tasarım modelini ortaya atan kişilerden birisidir? Aşağıdakilerden hangisi Eşur öğretim tasarım modelini ortaya atan kişilerden birisidir? Piaget kırmızı, Smaldino mavi, Dewey sarı, Bandura yeşil. Piaget kırmızı, Smaldino mavi, Dewey sarı, Bandura yeşil.
Son sekiz saniye. Bakın burada gösteriyor on üç, on dört, on beş cevap o, şu anda oldu. Ve süre doldu. Evet, cevabımız Smaldino'ydu. Bir kişi bilmiş. sekiz kişi Piaget demiş. dört kişi Dewey demiş. iki kişi de e, Bandura demiş arkadaşlar. Bakalım o bir kişi kimmiş? Şimdi next diyorum. Galiba Betül'müş. Ee, ya da e, Tuğba Karaca da olabilir. Çünkü sıralamada yoktu. Onun kim olduğunu ben daha sonra görebilirim ama şu anda toplam puanları verdiği için hala Betül ve Nur birinci sırada gidiyorlar arkadaşlarım.
Doğru demiş hocam benimkinde. <chuckles>
Peki. Next. Tuğba sen mi cevaplamışsın?
Evet hocam.
Sima
Şöyle çarpı kocaman çarpı çıkmış bizde hocam.
Güzel. Ee, siz söyleyebilirsiniz. Yani Smaldino'ydu cevabımız. Hatta resmi de var. Kadındı. E, görebilirsiniz slaytlarımızda. Next diyorum. Üçüncü soru geliyor. Eşur tasarım modelinin hangi basamağında bir materyalin konuyu öğrenmede etkisinin olup olmadığına karar verilir? Bir materyalin konuyu öğrenip öğrenmediğine etkisinin olup olmadığına karar verilir. Kırmızı materyal seçimi, mavi materyalden yararlanma, sarı değerlendirme, yeşil hedeflerin belirlenmesi. Kırmızı materyal seçimi, mavi materyalden yararlanma, sarı değerlendirme, yeşil hedeflerin belirlenmesi.
Değerlendirme.
on saniyemiz var. Evet, beş kişi doğru cevapladı.
Ay.
Cevabımız değerlendirme basamağı olacaktı. Çünkü karar verme basamağı değerlendirme basamağıydı biliyorsunuz. Dolayısıyla e, Eşur tasarım modeline göre materyalimizi değerlendirdiğimiz basamak değerlendirme basamağı olacaktı. beş kişi doğru cevaplamış. Next dediğim zaman şu anda Furkan'ın ilk sıraya yerleştiğini, bin altı yüz doksan beş puanın olduğunu görebiliyoruz sevgili arkadaşlarım. Devam ediyorum. Sümeyye ikinci sırada, Betül Biral ise üçüncü sırada. Başak da yükselmiş dördüncü sıraya.
<laughs> Yanlışlardan sonra hocam.
Hocam ben hiç yanıtlamadım ama.
Anlayıncaya kadar.
Beşinci soruda e, aşağıdaki ilkelerin hangisinde öğrencilerin bir materyal üzerinde yapmış olduğu hatalar belirtilir? Kırmızı küçük adımlar, mavi etkin katılım, sarı bireysel hız, yeşil anında düzeltme.
Hmm. Kaç saniye kaldı hocam?
Evet, on üç kişi cevap verdi ve bu, bu, evet, bu sefer on bir kişi
Aa, bunu da doğru bulmuşum.
Ya.
doğru cevaplamış. Bu soruyu fena değil. Anında düzeltme ilkesiydi. Bir kişi etkin katılma, bir kişi de bireysel hızla gitmiş ama on bir kişi doğru cevapladı. Tebrik ediyorum sizi. Puanlamayı tekrar gösteriyor. Furkan hala liderliğini devam ettiriyor. Aferin Furkan'a. Next diyoruz. Aşağıdakilerin hangisi programlı öğretimin ilkelerini ortaya atan kişidir? Kırmızı Skinner, mavi Thorndike, sarı Pavlov, yeşil Vygotsky.
Hmm.
Programlı öğretim.
Evet, on üç kişi e, doğru bilmiş.
Of, yanlış.
on üç kişi Skinner demiş, doğru bilmiş. Bir kişi Thorndike'a, bir kişi Vygotsky'ye, bir kişi de Pavlov'a gitmiş ama cevabımız Skinner olacaktı. Tebrik ediyorum. Next dediğimiz zaman yine Furkan'ın liderliğini devam ettirdiğini <laughs> görüyoruz. Furkan ve Sümeyye, Betül baş başa gidiyorlar. Bakalım ne olacak. Next diyorum. Altıncı sorumuza geldik. Felsefe öğretmeni bir materyal parçalara ayırıp öğrencinin kullanmasını sağlıyor. Bu durumda hangi ilkeyi kullanmıştır? Kırmızı doğru cevaplar, mavi küçük adımlar, sarı etkin katılım, yeşil bireysel hız.
Bundan eminim.
Güzel. on yedi kişi cevap verdi buna ve on bir kişi doğru cevapladı. Küçük adımlar ilkesi olacaktı. beş kişi etkin katılım ilkesini, iki kişi de bireysel hız ilkesini cevaplamış. Doğru cevaplar ilkesine kimse gitmemiş. Dolayısıyla o on bir kişiyi de tebrik ediyoruz yine. Ve e, baktığımız zaman Sümeyye liderliği aldı Furkan'dan e, sevgili arkadaşlarım. Next diyorum. Sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi bir öğretmenin sahip olması gereken Bloom'un psikomotor alan yeterliliklerinden birisidir? Cevaplar geliyor. Kırmızı bilgi, mavi değer verme, sarı örgütleme, yeşil beceri halinde yapma. Evet, üç kişi doğru cevapladı. Beceri halinde yapmayı, yapmaydı. Çünkü psikomotor alan beceriyle ilgiliydi biliyorsunuz.
Evet.
Diğerleri Bloom'un bilgi basamağıydı arkadaşlarım. Onu da söylemiş olayım. üç kişiyi tebrik ediyoruz. Ve e, Sümeyye, Betül Birol ve Furkan diye Başak ve Sümeyye ilk beş bu şekilde arkadaşlar. Sümeyye e, keşke soyadlarınızı yazsaydınız daha güzel olurdu. Next diyorum. Soru geliyor. Aşağıdakilerden hangisi de öğrenci kılavuz denetiminde bir materyal tasarlamış olur? Bulmacayı bir internet programını kullanarak tasarlama kırmızı. Hazır videoyu kullanarak üzerinde değişiklikler yapma mavi. Öğretmenin hazırladığı sunumdan yararlanarak sunum tasarlama sarı. Kendisinin belirlediği ölçülerde poster tasarlama yeşil. Kılavuz denetiminde.
Doğru.
Çok güzel. dokuz kişi doğru cevapladı. Tebrik ediyorum. Bir kişi bulmacaya gitmiş, iki kişi video hazırlamaya, dört kişi de kendi belirlediğine gitmiş. Ama öğretmenin hazırladığı sunumdan yararlanarak sunum hazırlığı tasarlama, öğretmen burada kılavuz oluyor sevgili arkadaşlarım. Next dediğimiz zaman e, Sümeyye, Betül ve Başak, Furkan e, liderliği sevmedi galiba. Dördüncü sıraya inmiş.
<laughs>
Next diyoruz. Bir ders kitabı bireyin gelişim özelliklerini göz önünde bulunduruyorsa aşağıdakilerden hangisine uygun davranmış olur? Kırmızı öğretim programına, e, mavi materyal geliştirmeye, e, sarı ölçme değerlendirmeye, yeşil sınıf yönetimine.
Ay keşke tıklamasaydım ya.
Güzel, yedi kişi doğru cevapladı. Öğretim programı ile ilgili e, slaytlarımızda yine var. Ders kitabının özelliklerinde öğretim programının içerisinde bireyin gelişim özellikleri var sevgili arkadaşlarım. yedi kişi doğru cevaplamış. Tebrik ediyorum onları. Ve e, Sümeyye, Başak ve Betül e, bu şekilde devam ediyor arkadaşlarım. Next diyorum. Merve Eröztürk sıralamaya girdi. Nermin girdi. Furkan'ı artık ilk beşte hiç göremiyoruz. Başak hala e, e, kararlı liderlikte. Sorumuz geliyor. Slayt hazırlayan bir kişi aşağıdakilerin hangisini göz önünde bulundurmalıdır? Metin içinde üçten fazla cümle kullanılmalıdır. Her slaytın mutlaka başlığı olmalıdır. Görsel tasarım öğeleri unutulma, unutulmalıdır. Ve yeşilde de kullanılan görsellerin yazılanlar bağlantısı kurulmamalıdır.
Hocam soru neydi?
Slayt hazırlayan bir kişi aşağıdaki hangisini göz önünde bulundurmalıdır? Kırmızı metin içinde üçten fazla cümle kullanmalıdır. Sarı her slaytın mutlaka başlığı olmalıdır. Mavi görsel tasarım öğeleri unutulmalıdır. Yeşil kullanılan görsellerin yazılarla bağlantısı kurulmamalıdır.
Ya.
Çok güzel. on iki kişi doğru cevaplamış. Her slaytın mutlaka başlığı olmalıdır ifadesi doğruydu sevgili arkadaşlarım. Ee, scoreboard'da Betül Bilor birinci, Sümeyye ikinci, Başak üçüncü, Merve ve Serpil Yıldoğan diye devam ediyor. Bu arada kaç puan ulaşmışlar? beş binli puanlarda tebrik ediyorum onları. Next diyelim. Soru on bir geliyor. Video hazırlayan bir öğretmen aşağıdakilerin hangisini göz önünde bulundurmalıdır? Kırmızı görsel tasarım ilkelerini kullanmamalıdır. Sarı videonun sunumu bir ders saatini kapsamalıdır. Mavi ses açısından teknik kalitesine dikkat etmelidir. Yeşil ise öğrencilerin pasif dinlemesine izin vermelidir.
Çok zevkliymiş hocam ya böyle.
Evet, on dört kişi değil mi ee, sanırsam evet doğru cevaplamış. Ses açısından teknik kalitesine dikkat etmelidir ifadesi olacaktı. Bir kişi görsel tasarıma, iki kişi de pasife gitmiş. Onlar yanlış olmuş tabii ki. Evet, sıralamamız Betül Birol, Başak Sümeyye, Furkan ve Merve Öztürk diye e, sıralanıyor sevgili arkadaşlarım. on ikinci sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisinin bir göster e, görsel tasarım öğesidir? Yanlış olmuş orası. Aşağıdakilerden hangisi bir görsel tasarım öğesidir? Boşluk, hizalama, denge, oran ölçek. Boşluk kırmızı, hizalama sarı, denge mavi, oran ölçek yeşil.
Öğesidir değil mi hocam?
Evet, üç kişi bildi. Görsel tasarım öğesi boşluktu. E, diğerleri başka bir şeydi e, sevgili arkadaşlar.
Aa,
Onu slaytlardan bakabilirsiniz.
Evet.
En son slaytımızda biliyorsunuz. Next diyelim. E, Betül, Başak, Sümeyye, Merve ve Serpil diye devam ediyor. E, diğer soru geliyor, on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bir görsel tasarım ilkesidir? E, Kahoot göster diye yazmış. Görsel olacak orası. Görsel tasarım ilkesidir. Kırmızı şekil, mavi form, e, sarı çizgi, yeşil vurgu.
yanlış oldu.
Evet, dokuz kişi doğru cevaplamış. Vurgu bir görsel tasarım ilkesiydi. Diğerleri ise görsel tasarım öğesiydi arkadaşlar. Ee, şekil, form ve çizgi. Ee, Betül, Sümeyye, Merve, Başak ve Serpil ilk beşi oluşturuyor. Next diyorum. Aşağıdakilerden hangisi materyal hazırlama ilkesi değildir? Materyal hazırlama ilkesi değildir. Kırmızı doğru cevaplar. Mavi çok örnek. Sarı bilinenden başlama. Yeşil öğrenciye uygunluk.
Materyal hazırlama ilkesi.
Hocam şıkları tekrar okur musunuz?
Kırmızı doğru cevaplar. Mavi çok örnek. Sarı bilinenden başlama. Yeşil örne öğrenciye uygunluk. Evet, beş kişi doğru cevapladı. Doğru cevaplar bir e, şey programlı öğretimin ilkesiydi. Diğerleri materyal tasarım ilkesiydi sevgili arkadaşlarım. Evet, sıralamamız Merve Öztürk liderliğe yükseldi. Betül Birol, Sümeyye, Serpil ve Başak diye devam ediyor. Merve e, son anda atağa geçti. Tebrik ediyoruz onu. Son sorumuz mu bu? Evet, son sorumuz. Bakalım kim birinci bitirecek. Aşağıdakilerden hangisi tamam, tamamlama ilkesine uygun değildir? Aşağıdaki görsellerden hangisi tamamlama ilkesine uygun değildir? Birinci görsel, ikinci görsel, üçüncü görsel, dördüncü görsel. Görselleri görmeniz lazım burada.
Göremiyoruz ki.
Tamamlama.
Kırmızıda bir ağaç görseli e, ama işte tamamlama ilkesine uygun olduğu için görebilenler cevaplasın artık.
Evet, üç kişi doğru bildi, yeşildi.
Oo.
Diğerlerinde e, mesela insanların şeyi e, üst tarafı yok. Birinde ağacın sağ, sağ tarafı yok. Öbüründe de kahvenin, kahve mi ne o tam bilmiyorum. E, tamam yok ama o, biz onların on insan olduğunu anlıyoruz. Ağaç olduğunu anlıyoruz veya kahve bardağı olduğunu anlıyoruz atıyorum. Bu tamamlama ilkesiydi sevgili arkadaşlarım. Bir şeylerin bazı kısımları verilmez. E, biz oradan çıkarım yaparız onun ne olacağına dair. Diğerinde öyle bir e, şey yoktu. Evet, üç kişi doğru cevaplamış dedik bunu. Next diyorum şimdi.
Ay çok kötü oldu.
Ve podyuma çıkanları söylüyor. altı bin altı yüz altmış beş puanla Sümeyye birinci. E, pardon üçüncü. Merve Erestürk ikinci. Ve birincimiz yedi bin altı yüz yirmi puanla <laughs> Betül Birol, tebrik ediyorum. Betül nerede Betül?
Buradayım hocam.
dört, dört beş yok sanki hocam.
Teşekkür ederim.
Betül Birol'u tebrik ediyoruz kendisine. Merve'yi de tebrik ediyoruz. Sümeyye'nin soyadı ne?
Teşekkür ederim.
Aydemir hocam.
Ceylan hocam.
Sümeyye. Tamam. Betül Birol, Merve Erestürk ve Sümeyye Aydemir'e e, ekstra puanımız olsun.
Ha, Ceylan da olabilir.
Next diyorum.
dört beş ne hocam?
Teşekkürler hocam.
Kim dört beş? dört beş sanki çıkmadı bu sefer.
Ve e, onları daha sonra ben baktığım zaman e, söylerim. Bu da rapor veriyor görüyorsunuz arkadaşlar. E, her soruyla ilgili.
Ha.
E, bunu daha sonra ben e, şey yapabilirim. Nedir onun adı? Stop share diyeyim.